Suhendan'la Ahmet yerlerini aldılar. Seyircimize teşekkür ediyoruz eşlik etmediğiniz için. Bayağı uzaklaştık. Efendim, onlar dışarıda bizi duymamak adına bayağı uzaklaşmışlar. Herhangi bir ses geliyor muydu sevgili seyircimiz? Bir şey duydunuz mu?
Bir şey duymadım, görmedim.
Hayır. Sorry. Efendim, Ahmet ve Suhendan bilmedikleri bu sizlerden aldığım cümleleri birazdan benim kart çıkar dediğim kişi çıkartacak, okuyacak ve bakalım bu cümleleri oyuna nasıl yedirebilecek göreceğiz. Bunun için önce onlara sorum olacak. Cümlelerimizi aldık değil mi? Dört tane Ahmet'e, dört tane de Suhendan'a katlanıp cümleleri teslim edilmiş bile. Sorum ise şu. Efendim, kalp krizi geçirten bir neden istiyorum sizlerden. Ne oldu da kalp krizi geçirecek noktaya geldiniz acaba? Ne oldu?
Mesela kayınvalidem kırk gün bizde kalacağını beyan etti.
Gibi. Başka?
Eşim aldattı.
Evet, ne olabilir başka? Ne olabilir?
Aşırı stres.
Aşırı stres neden? Niye stres oldunuz? Gibi. Evet, sınavlardan. Buyurun. Milli Piyango'nun size vurması güzel. Hazır yeni yıl yaklaşıyorken. Evet.
Geçtirmiyor.
Başka? Başka? Kalp krizi geçirten bir sebep.
Borç. Borç.
Borç, kafayı yemek. Fazla yemek.
Fazla yemek yemekten de olur.
Efendim?
Fazla yemek yemekten.
Fazla parayı bulmaktan.
Neden yapmışsınız öyle? Efendim?
Fazla parayı bulmaktan da olur yani sonradan insan.
Peki o zaman e, destekleyen bir şey olduğu için alıyorum. Fazla parayı vurmak dediniz. İkramiyenin vurması geldi. Çıkış noktamız büyük ikramiyenin vurması çıkış noktasıyla arkadaşlarım kart turunda Suhendan ile Ahmet oyuna başlayacaklar. Büyük ikramiyenin vurması ile ilgili tamamen doğaçlama. Burada kendileri yazıp kendileri oynayıp kendileri yönetecekler sahnede. Ve benim arada kart çıkar dediğim kişi sırayla bir Ahmet bir Suhendan cümlesini çıkaracak, okuyacak ve bu cümleyi oyuna yedirerek bakalım nasıl devam edebilecek. Hep birlikte izliyoruz efendim. Üçten geriye saydığımız anda kart turu sizlerle oluyor. Ahmet, Suhendan ve büyük ikramiyenin çıkması bakalım nasıl olacak? üç saniye, üç saniye ve bir saniyede bakalım rakı çıkış noktasıyla otuz on beş turunu nasıl tamamlayabilecekler? üç.
Vallahi söyleyecek bir şeyim yok.
Ne zaman dedin ki zaten bir şey?
Şimdi abicim Bak sen benim en sevdiğim.
Manyak mısınız siz?
Öpeyim.
Ne öpmesi be?
Sen beni öp.
Kardeşim ne istiyorsunuz söyleyin hadi, işim gücüm var.
Arkadaşım bak beni dinle. Bize beyaz peynir, bir de
Evet. Şey.
sarı peynir.
Güvenliği çağırıp şunları dövebilir miyiz?
Ne oluyor ya?
Ayıp oluyor, biz müşteriyiz.
Kardeşim tamam çok içmişsiniz, haydi haydi dışarı haydi. Haydi.
Aynı oyun on beş saniyede. Hazır.
Vallahi seni çok seviyorum. Ben arkadaşım.
Ben de seni seviyorum. Öpeyim.
Öp.
Öpeyim.
Öpmeyin. Ne istiyorsunuz söyleyin, işim gücüm var.
Arkadaşım bize beyaz peynir, sarı peynir, kırmızı.
Ay çok içmişsiniz. Alın şunları dövün ya. Çıkın lan.
Sadece yedi saniye. Hazır.
Seni severim biliyorsun.
Vallahi öpeyim.
Arkadaşım bize beyaz peynir.
Öpeyim.
Çıkar mısınız?
Çıkar.
üç saniye. Hazır.
Beyaz peynir versene abi.
Ya çıksanıza.
Aynı oyun yalnızca ve yalnızca bir saniye. Hazır.
Öpeceksin.
Evet efendim, otuz on beş turunu da burada tamamladık. Şimdi küçük bir aramız olacak. on dakika sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. on dakika sonra görüşmek üzere. Bu havada geldiniz, ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Keşan Belediyesi'ne, başkanımıza, meclis başkanımıza, Erdoğan Bey'e hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Herkese iyi akşamlar. İnşallah bir dahaki oyunda görüşmek üzere.
w w w nokta sanatkulesi nokta com.
Evet, şunu bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok keyifli bir oyundu. Herhalde e, sizler de katılıyorsunuz benim düşüncelerime. İlk defa böyle bir oyun sergilendi Keşan'da. Farklı bir tarz, farklı konular. Bu tabii ki az önce arada da konuştuk. E, oyun ne zaman oynansa farklı olacak bir oyun.
Kesinlikle.
Yani hiçbir konu yok. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kerem e, Yılmazer'in iki bin on iki e, doğaçlama ödülünü kazanan bir tiyatro topluluğu. Ve iki bin sekiz yılından iki bin on ikiye kadar, belki aldığınız broşürlerde de notlarda da var, iki bin sekizden iki bin on ikiye kadar beş yüz oyun sergilemişler. Ee, böyle bir topluluğu izledik bu gece. Ben bunun için öncelikle büyük bir alkış istiyorum size. Ee, kısaca ben belediyemizle ilgili çok kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Başkanımız Ankara'da, o yüzden sevgi ve saygılarını iletti sizlere. Bizler belediye olarak sanata elimizden geldiğince değer vermeye çalışıyoruz, yer vermeye çalışıyoruz. Ee, bu iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında toplam yirminci oyunu izledik bu gece burada. Bunun yanında heykel sempozyumumuz vardı. Uluslararası heykel sempozyumumuz. Yine satranç turnuvamız yapılıyor. Ee, resim ve e, seramik kurslarımız devam ediyor. Onun yanında işte az önce kardeşim de çıktı, Anıl kardeşim de çıktı, kendisi de söyledi. Tiyatro topluluğumuz var. Bunun yanında tabii ki Halk Eğitim Merkezi'nde bir tiyatro topluluğu var. Onlara da bir alkış alalım. Uzun yıllardır tiyatroya e, önem vermeye çalışıyoruz. Zannedersem bunlar da meyveleridir diye düşünüyorum Keşan'da. E, az önce bir karışıklık oldu herhalde. İki ayrı topluluğumuz var. Halk Eğitim Tiyatro Topluluğu doğaçlama e, oyun üzerinde çalışıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Keşan Belediyesi ayrıca kendisinin bir seçmiş olduğu bir oyunu var. Onu da söyleyeyim buradan Keşanlarımıza da bilgileri olsun. E, çiçeği vereceğim ama bir şey daha söyleyeyim sanata dair. Bir ülkede şöyle çok güzel bir söz var. Bir ülkede akıl ve sanata tan ziyade servete önem verilmeye başlanırsa diyor, e, o ülkede keseler şişer ancak akıllar, kafalar boşalır diye böyle güzel bir söz var. Bu bağlamda bizler sanatın ne kadar önemli olduğunu bilincindeyiz. İnsana ve topluma kattıklarının bilincindeyiz. Bu bilince de Atatürk sayesinde ulaştık. O bu ülkeyi kurdu ve sanata çok değer verdi. O bağlamda kendisini hakikaten sanata verdiği değerden dolayı biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Ee, unutulmaz ülkemizin kurucularından bunu da belirtmek istedim. Ve bu çiçeği sizlere sunmak istiyorum. Bayan olarak.
Arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum ben de.
Evet.
Çok teşekkürler.
Kız adına. Bir alkış daha.
Keşan'da olmaktan son derece mutlu olduk. Gerçekten bu akşam çok büyük bir endişemiz vardı. Hava çok yağmurlu, çok zor şartlarda geldiğimizi hepimizin biliyoruz. Ama inanılmaz güzel bir seyirci vardı. Biz arada da konuştuk arkadaşlarımızla ve başkanımla. Gerçekten çok güzel bir enerji, çok güzel bir katılım bizi de kesinlikle oyun anlamında havaya soktu. Aynı zamanda doğaçlama tiyatronun başlamış olması ya da e, belediyemiz tarafından farklı oyunların da çok güzel oyunların da çalışılıyor olması bizi ayrıca mutlu etti. Gereken desteği her zaman vermeye hazırız. İzmir'e de bekliyoruz inşallah.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Ben başkanım geldiğinde kendisine bu oyunu anlatacağım. Bir kez daha, çünkü her geldiğinde biliyorsunuz farklı bir, yani şu an bir daha otursak yeniden başlasalar farklı bir oyun ortaya çıkacak. İnşallah daha da ileride ya da Erikli'de olabilir. Yani birkaç gün olabilir. İşte geldiğiniz zaman Erikli ve yayla sahillerinde. Ben bunu kendisine, başkanımıza ileteceğim. İnşallah bu e, oyun veya topluluğu bir kez daha sizlerin karşısına çıkarırız. Sağ olun tekrar sizlere.